Ee, ee, Ad Soyad alabilir miyim? Halil Pala. Göçbeyli Mahalli Muhtarı. Halil Pala. Pala. Hı hı. Tamam. Şimdi muhtarım, e, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Yeni dönemde e, ilk döneminiz değil mi? İlk Benim dönem. Benim bildiğim kadarıyla. Kısa bir bilgi verebilir misin? E, kaç oyla seçildiniz? Kaç nüfus var göç Göçbeyli'de? Göçbeyli'de 1800 nüfus var. E, 1200 seçmenimiz var. E, Benle beraber 9 tane daha aday arkadaş vardı. Bayağı bir, ben seçim dönemine geldim, bayağı bir adayınız var. yani. 9 tane aday vardı. Hı hı. E biz aşağı yukarı 430 oyla seçildim ben. Öteki arkadaşlar da işte 100 oy, 150 oy o şekilde aldılar. Şimdi i̇şte e, her muhtarın bir takım vaatleri oluyor böyle. Valla biz vaat vermedik Veririz zaten. Biz, mi yok ben hiç vaatle öyle yapacağım, şunu yapayım, bunu yapayım diye bir şey yazmadım. Yani, tabii köyün olan sıkıntılarını, biliyorsunuz. onları biliyoruz. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Neydi hiç köyün? Efsodumuz vardı. Hmm. Ulaşım yolunda yani artı bizde lise var. Göçbeli'de. E, bu liseye Bergamadan gelen öğrenciler var. Öğren. Lise hangi lise? Göçbeli çok programlı lise çok var. Programlı lise. lise. var. Bu liseye Bergamadan gelen öğrenciler de var. E, yol ücretleri köyümüzde kooperatif var ama e, 50 milyona gelip gidiyor şu anda bir öğrenci. 50 liraya gidiyor. 50 liraya bir evet. gidiş, bir de geliş 100 lira. Zaten hayat şartları zor. Artı köyümüzden de Bergama'ya giden öğrenciler var. Biz onun için Esot girişiminde Haziran ayından beri bulunduk. Allah razı olsun Kasım ayında Cemil Başkan onayıyla Esot hatta açıldı. Kaç numara burada hat? Şey? 644 galiba. Ya da 645. Hatlar açıldı ama Hatlar şu anda mahalle işlerine girmiyor. Bir sabah biz tek seferi var. Saat 5.30'da Bergama'dan kalkıyor. Akşam akşamüstü de 6.30'da Göçbeli'den en son kalkıyor. Günde ne? iki sefer yapıyor. İki sefer yapıyor. Günde iki sefer yapıyor. Bu Göçbeli olsun, Bölcük olsun, Ayasker bizim mahalle işlerine girmiyor. Hı. Mahalle işlerine girmediği için şu anda vatandaşlar zor durumda. Peki zorluk ne burada? Ee, ana yolda mı duruyor? Hem ana yolda duruyor hem bir de saatleri mesela sabah 5.30'da Bergama'dan çıkışı var. Ama hiçbir öğrenci 5.30'da kalkıp da Göçbeli'ye gelmez. Yani. Yine tabii Hiçbir şekilde faydası yok şu anda bize bu işin. Anladım. Saatlerden dolayı, Hem ve saatler, dolaşmasından dolayı, e, dolaşmadan kastım mahalle... Ma arana. içlerine girmiyor. Mahalle yani içine, içine girmiyor. Yaşlılarımız bu sefer köyün girişinde... Ne kadar bir mesafe yürümek zorunda aşağı yaşlılar? Aşağı şu anda hiç yürümüyorsa 7-800 metre, bir kilometre mesafe yürüyor. Epey bir e, şey... Aynen. 1 kilometre yol e, köy girişinde duraklar var. E, o duraklara çıkıyorlar. E, a, tekrar yeniden yine köyün içine yayan geliyorlar. Ya şu anda getirdiler Allah razı olsun çalışıyor ama ya çalışmasını istemedikleri gibi bir şey yaptılar yani. Anladım. Yani e, var. var. Başım var ama şu an bir faydası yok. Bir faydası yok. Öğrencilere faydası yok. yaşlılara da bir faydası ha. yok. Ama şu anda tabi bu süreçte bunu Esot görüyor. <laughs> Arabaya inen binen şahısları. Diyecek ki ya tamam biz burayı bu hattı açtık ama bu hattın hiçbir geliri yok diyecek bir ay iki ay sonra kapatacak. Cemil Başkan'a gidecekler diyecekler. Biz açtık ama. Verimli olmadı. Hiç verimli olmadı. Kapattık diyecekler. Halbuki halbuki verimli. Herkes Allah razı olsun diyor. Herkes çok şey ama köyün içine girmiyor. Öğrenciler bu şeyden yararlanamıyor. Yani yolcunun ee, bineceği toplu olarak binebileceği noktalara otobüs gitmiyor. Gitmiyor. E, mahalle alanına gitmiyor. Ee, doğal olaraktan da e, yolcu tam anlamıyla bundan faydalanamıyor. Hatta belki de e, hiç faydalanamıyor. Hiç faydalanamıyor. Gibi Bir şey yani. ha, hiç faydalanamıyor. Ha, bekliyor. Tamam. E, 20 liraya gidiyor Bergama'ya. Normal bir yolcu. 50 liraya gideceğine 20 liraya gidiyor. Bekleyenler var ama o anda işi olanlar Gider. gidemiyor. Bize ilk gittiğimizde Esot, yerler. Esot şeyine bize dedi 45 dakikada bir Evet, Hı. araba geçecek dedi. Ama günde iki sefer diyorsun. Günde iki sefer işte. Bir sabah vermiş bir akşam. Bize öyle denmedi yani. 45 Size ne dendi? Bize de dedi ki yani bu işlem, bu sistem çalıştırmaya başladığında 45 dakikada bir araba geçecek dedi. Hmm. Ama şu anda yani bırak 45 dakikayı iki saatte bir geçsin yani. Evet, evet. O da yok yani. Bir evet. de mahalle işlerine girmiyor. Şu anda vatandaş bu konuda mağdur. Hangi Hem, mahallelere girmesi gerekiyor size göre? Ya yani mesela Ayaskent'e Ayaskent'e girmiyor. Ondan sonra Göşveli'ye girmiyor, Ali Beyli'ye girmiyor. Ee, bölge'ye girmiyor. Biz büyük mahalleyiz yani biz belediye. Yani buradan Bergama'dan kalkan 5.30'da değil mi? Hı -hı. Yanlış anlamadım mesela. Beş 5.30'da kalkan otobüs e, burada ne mevkiinde duruyor? Şimdi Bergama'da beş uçta kalkan Kalkıyor. direkt ana yol aynı senin geldiğin güzel geliyor. Hiç mahalle işlerine girmiyor. Girmiyor. Transit geliyor. Transit, Transit geliyor. Aynen. Transit geliyor bölgeye kadar. Bölcekten yeniden geri dönüş yapıyor. Tekrar aynı güzergahtan gidiyor. Mahalle işlerini hiçbir şekilde Bölceye kadar geliyor. Aynen. Yani e, insanlar bölceye gidiyorlar binmek için. Tabii bölceğin araya. insanı bölceye gidiyor. Göçmenin insanı Göçbey'in altına çıkıyor. Ana yola çıkıyor. Ha, ana yola çıkıyor. Ha, mahalle yani. işlerine girmiyor. Girmiyor. E, bu da e, sonuçta e, insanlar bundan doğru düzgün faydalanıyor. Siz ne, ne istiyorsunuz? Ya Talebiniz bizim, ne? bizim istediğimiz iki saat. Dilekçe verdiniz mi bu konuda? Tabii dilekçe verdik. E, kendilerine de görüşüyoruz. Bizim istediğimiz iki saatte bir otobüsler geçsin burada. Zaten iki saatte burada köy içine otobüs soktuğu zaman zaten yoğunluğu görecekler. Zaten kendileri seferi sıklaştıracaklar. Şey yapacaklar. ama şu durumda yani bir rapor alacaklar bugün yarın. Diyecekler Cemil Başkan'a biz bunu koyduk ama biz buradan hiç verimli olamadık. Kimse bilmiyor diyecekler. Böyle bir rapor yapacaklar. Güzelim gelen hizmeti iptal etmek zorunda kalacak. Siz buradan aslında dikkat çekiyorsunuz, aslında potansiyeli çok yüksek. Potansiyeli Buranın yüksek biz. E, yolcu trafiği çok Aynen yüksek. Aynen bak, jandarmamız var, hastanemiz var. Jandarma'nın bütün personeli bergamada kalıyor. Evet. Saatler konusunda bir yorum saatlerde şey var yani. Evet. E, ek seferler koymaları gerekiyor öğlen saatlerine, bir de bu mahalle işlerine bizzat girmeleri gerekiyor. Yani. Tamam. Yoksa bu şeyden verim. Alamayız yani. Alamazsınız ve e, mahrumda kalabilirsiniz. Aynen, öyle şu, bir tehlikesi de var. Şu anda büyük şeyi zarar yazıyor yani bu işte. Evet. Peki başka sorunlarınız, sıkıntılarınız var mı? Başka bir sıkıntımız yok şu anda. Altyapımız bizim diğer mahallelere göre yaptırdık. Kendiniz de gezdiniz gördünüz. E, üstündeki daşı da döşettik. Şu anda köyün her tarafı bu şekilde. Başka bir öyle bir çok büyük bir şeyimiz şeyiniz yok. şeyiniz yok. Sıkıntımız yok. E, peki teşekkür ederim. Ben Sağ olasın.